Antalya'da bir ev sahibinin balkonda stokladığı cep telefonu bataryaları patladı ve yangın çıktı. Mahalleli doğalgaz patlaması zannetti. Panikle sokağa döküldü ama neyse ki çabuk söndürüldü alevler. Ve o yangının ardından çekmecelerdeki eski telefonlarınıza dikkat edin uyarısı geldi uzmanlardan.
Of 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 çık.
Patlama sesinin ardından alevler balkonu sardı. Herkes doğalgaz patlaması sandı ama cep telefonu bataryalarıydı patlayan. Mahalleli panikle sokağa döküldü.
Ya çık şuradan ya çık.
Antalya Kepez'de 3 katlı bir apartmanın ikinci katında çıktı yangın. Bir telefoncu önceki iş yerinden kalan bataryaları balkonunda stoklamıştı.
Bataryalar kesinlikle balkonda stoklanmaz. Isı değişimini kontrol edemeyeceğimiz hiçbir yerde stoklanmaz.
Bataryalar alev aldı. Alevler rüzgarın da etkisiyle balkonu sardı. Neyse ki kısa sürede söndürüldü. Uzmanlardan da uyarı gecikmedi.
Aşırı soğuktan, aşırı sıcaktan içindeki iletkenin zarar görmesi sonucu kısa devre yapabilir ve patlayabilir.
Yani bataryalar bilinenin aksine yalnızca sıcak havada değil, soğukta da patlayabiliyor. İşte bu nedenle olabildiğince ısı değişiminden uzak tutmanız gerekiyor. Aynı tehlike çekmecelerimizde de bizi bekliyor.
Çekmeceyi açıyorum, tuşlu telefon belki çalışmıyordur bile ama hep saklıyorlar yani.
Pek çok kişinin çekmecesinde eski telefonlardan kalan ya da kullanılmayan bu şekilde bataryalar var. Belki farkında bile değiliz ama başucumuzdaki bu bataryalar tehlike saçıyor. Belki bir gün lazım olur diye sakladığımız telefonlar zaman içinde birer bombaya dönüşebiliyor.
Bataryanın içinde yalıtım malzemesinde bir şekilde bir kırılma oluşabilir ve bu yangına, patlamaya, aşırı ısınma olursa şişmeye sebebiyet verecek bir şey.
Eskileri elden çıkaracağız o zaman.